Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum.
Esselamu Aleyküm sevgili dostlar. Bugün sizlerle inşallah ötre harekesini göreceğiz. Şunu harf olarak kabul ettiğimiz takdirde harfimizin üzerine bakın şöyle bir işaret geldiği zaman biz buna ötre diyoruz. Türkçedeki ü sesinin karşılığıdır. Ötre de harflerin üstüne gelir ve o harfi ü ve u ile okutur. B, T, F ve benzeri. Burada da dikkat edilmesi gereken konu, kalın harflerin üstüne geldiğinde o harfi U ile, ince harflerin üstüne geldiğinde de o harfi Ü ile okutur. Kalın ve ince harflerde nasıl okunduğunu tabloya bakarak anlayabilirsiniz. Okumaya başlıyoruz. Ü, B, T, F, C, D, Z, Z, S, Ş, F, K, L, M, N, Z, H, Y. Tekrar ediyorum. Ü, B, T, F, C, D, Z, Z, S, Ş, F, K, L, M, N, Z, H, Y. Kalın harfler ile esrenin okunuşu. H, H, Ru, Su, Zu, Tu, Zu, U, Gu, Gu. Tekrar ediyorum. H, Hu, Ru, Su, Zu, Du, Zu, U, Gu, Gu. Ötrenin okunması ile ilgili örneklerimize devam ediyoruz. Şu, ki, ra, Hu, fi, za, Hu, ki, me, Hu, li, ga, A, Zu, M, A, Şu, B, Va, U, F, H, Sü, N, Vu, Ri, B, Zü, Ki, Ra, Hu, Şi, Ra, Nü, Fi, H, Gu, Fi, Ra, U, Fi, Y, U, Ri, Va, Zu, Li, Me, Cü, I, L, Hu, K, Y, Bu, L, Y, Ku, Si, Ra, Fü, Hi, Me, Zü, Hi, Me, Zü, Li, D, A, C, M, A, L, D, H, D, Y, Y, Li, Cu, Kü, Ti, B, Şu, Ki, Ra, Hu, Fi, Za, Hu, Ki, Me, Hu, Li, Ga, A, Zu, Me, A, Şu, B, Va, U, F, H, Sü, N, Zu, Ri, B, Z, Ki, Ra, H, Şi, Ra, Nü, Fi, H, Gu, Fi, Ra, U, Fi, Y, U, Ri, Va, Zu, Li, M, C, I, L, H, K, Y, U, L, Y, Q, S, Ra, F, H, M, Z, H, M, Z, L, D, A, C, M, A, V, D, H, D, Y, Y, L, C, Q, T, B, R, Z, G, V, L, D, Q, T, B, Ü, Z, N, C, I, L, V, K, R, Ü, M, R, I, H, Z, H, F, R, L, R, B, H, L, G, S, I, L, Y, S, F, Y, R, F, Y, H, B, Y, L, D, H, M, L, R, F, A, C, M, A, Z, L, A, F, H, V, M, S, L, A, M, L, Sa, M, D, R, S, L, F, L, F, K, T, B, Ü, N, G. Bir defasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, insanlardan Allah'ın ehli olanlar vardır buyurdular. Sahabe-i kiram, onlar kimlerdir ey Allah'ın Resulü diye sordular. Peygamberimiz, onlar Kur'an ehli kimselerdir. Onlar Allah'ın ehli ve onun has kullarıdır buyurdular. Sevgili dostlar, başka bir derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.